Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 5 TL'ydi az önceki videoda. Şimdi 15 TL oldu bile. Şimdi burada para gönder, para çek bölümleri var. Para çeke geliyoruz. A101'lerden QR kod ile, ATM'lerden kart ile diyor. Para çek diyor. Ben para göndere tıklıyorum. Cep telefon numarasına, banka hesabına diyor. Banka hesabını daha önce doğrulamıştım. Kendi hesabıma, başkasının hesabına, yakında seninle diyor. Yani daha sonra başkasının hesabına gönderebiliyorsunuz. Kendi hesabıma diyorsun. Ziraat Bankası'na gönderiyorum. 15 TL, bakalım bir 15, evet, devam et. Evet, ücretsiz bakın göndermek. Onayla diyorum. Para gönderildi. Ana sayfaya geri dön. Kalan bakiye 0. Şimdi Ziraat Bankası'ndan buraya para göndermeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Ziraat Bankası'na geldik arkadaşlar. 15 TL geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım. Şimdi para yükleye geliyorum. Banka kredi kartından, banka hesabından diyor. Burada banka kredi kartından dediğine göre sizin gene kartınızı doğrulaması gerekiyor. Benim kartım şu anda hani olsa da göstermeyeceğim. Kredi kartı seçeneğinden de yükleyebilirsiniz. Banka seç, Ziraat Bankası. Görmüş olduğunuz gibi alıcı adı IBAN. İşte açıklamaya hadi numarasını yazıyoruz. ATM'den de göstereceğim arkadaşlar bu arada. Ziraat Bank uygulamasına git dediğinde bakalım ne yapacak. Evet. Para transferleri. Başka hesaba. Yeni alıcı. Evet. Hadi var burada. Yeni bir alıcı seçelim. IBAN ile yapıştır diyeyim. Evet. Burada şeyi kopyalayacağız. Şu TomPay diyor ya. TomPay yazmamız lazım alıcıya. Yanlış yapmayın. Birçok mesaj geliyor. Abi yanlış yaptık, gelmedi para. Yani açıklamaya da numara yazacağız. Kayıtlı alıcı olarak ekle diyelim. Veya eklemeyelim ya. Kaydedelim. Devam edelim. 15 TL. Bakalım şöyle 15 TL diyelim. Bir dakika, açıklama yazmadık. Gerçi açıklama yazmaya gerek yok ya. Benim hesabım ya. Vallahi bunda para alacak gibi duruyor ama dur bakalım. Bugün hafta sonu.
Açıklama şimdi geldi arkadaşlar. Şimdi açıklamaya da kopyalayalım. Açıklama hadi numaram benim. Bununla Google Play alacağız çünkü size söz verdik. Açıklamaya gönderilen adı soyadı ilave edilmese de olur. Para gönderimi bireysel ödeme dedim. Allah Allah. Para transferleri. Başka havale hesaba. Evet. Yeni bir alıcı. Bir sıkıntı var ama ne sıkıntısı acaba? Dur bakayım. Kopyala dedim. Ziraat Bankası'nı seçtim. Yapıştır. Ad soyad. He. Tompay elektronik para ve ödeme sistemleri diye geçiyor ya. Dur bakayım. Tompay. Bunu kopyalayalım. Buraya Tompay yazalım. Para istedi de benim mi haberim olmadı ya? 10 lira mı göndersek? Dur bakayım. 10 TL göndereyim. Diğer ödemeler. Açıklama bu. Tamam. 13.50 03. Tamam. Devam. Tabii 4 TL istiyor abi. 4 TL istiyor. Olsun. Yani sırf siz görün diye ana sayfaya dön. Sırf siz görün diye gönderdim vallahi. Yazık ya. 4 TL gitti ya. Şeyden yatırın arkadaşlar. Bankamatikten ayağınıza üşenmeyin benim gibi. Bak hadi hesabına para yükledin diyor. 4 TL zarardayız. Yapacak bir şey yok. Evet, 10 TL. Bu şekilde arkadaşlar. Para yükle dediğinizde gidin banka kredi kartından yükleyin. Yani para çeke geldiğinizde de ATM'den kart ile çek diyorsun. İşte para çekebiliyorsun diyor. Benim şu an kartım var mı yok mu onu da bilmiyorum. Neyse.
Bu şekilde arkadaşlar size de göstermiş oldum. Gidin ATM'den yükleyin abi paranızı veya kredi kartından doğrulayın. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Sizin hesabınız olması gerekiyor. Yani doğrulamanız gerekiyor. Bu benim banka kartım. Bu benim banka hesabım. Bu benim kredi kartım demeniz gerekiyor. Ve şimdilik başkasına da para gönderemiyorsunuz. Bu davet kodunu da 2 Mayıs'a kadar girerseniz dediğim gibi arkadaşlar toplanan parayla size Google Play kodu dağıtacağız. Çarşamba günü çekerim büyük ihtimal. Salı günü buradaki bakiyeyi hep beraber görürüz. Ondan sonra alır kullanırsınız. Bir anda hepsini paylaşacağım arkadaşlar. Yani o onu yazdı, öteki yazdı, onu olmayacak. Bir anda ekranda görünecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.